Selam arkadaşlar. Bugün Tedi'ye geldik ve buradan kırtasiye alışveriş yapacağız.
Hadi o zaman gidelim bakalım Esma kırtasiye alışverişinde acaba neler alacağız? Şuradan bir alışveriş sepeti de alalım kendimize. Bunu alalım mı?
Bunu alalım. Bu da sürüklemeli ya.
Bence bu daha iyi. Gel.
Tamam, sen bilirsin.
Hadi geç bakalım. Acaba neler varmış Esmoş? Şöyle önce bir tur gezelim, tamam mı?
Niye açık?
Bak burada çok güzel kalemler var.
Ay ne kadar tatlı.
Bakar mısın?
<laughs> Aa, ben bunlara bayılıyorum.
Şu kalemler de çok güzel. Bak şu patiller de çok güzelmiş. Hangisine bayılıyorsun?
Şu tüylü olanlara.
Ama tüylü kalemimiz var bizim Esma böyle. Bu yumurtlayan kalem mi?
Yumurtlayan galiba.
Evet, bu yumurtlayan kalem. Onu almayalım.
Aa, bu neymiş?
Bakalım başka.
Aa, fosforlu kalem.
Tamam, hadi onlardan alalım.
Ay ne güzel.
Tamam, bunlardan alabilirsin.
Şu.
Hangisini istiyorsan. Bir renk seç bakalım. Şu kedili de güzel sanki. Bak bu.
Sarıyı evet.
Bundan bir tane alalım. Tamam.
Tamam, bir tane alalım.
Tamam, bir tane aldık sepete.
Sepeti ben taşıyayım istersen.
Evet. Buradan bakalım.
Ben bunu arkadaşlarımda görmüştüm. Çok da beğenmiştim böyle. Kalem tıraş bu.
Bu ne peki?
Bakayım mı?
Silgi mi?
Aa galiba ama silgi olursa kötü olur.
Çok değişik, evet. Neymiş bu? Hayvanlı silgi. Buna gerek yok. Peki ya bu? Esma. Burada kromili.
Aynısı kapibara var.
Bakayım kapibara neymiş?
Ne bu? Açabiliyor muyuz?
Kapibara galiba kalem tıraş. Aa, çok güzel. Bundan bir tane seçelim. Kırmızı mı olsun?
Kırmızı olsun anne, ben göremiyorum.
Bak şöyle göstereyim. Böyle bir tane pembeli gibi var. Esma tut bakalım. Bir tane pembeli kapibara.
Atayım mı?
Tamam. Bir tane de şöyle kırmızılı var. Seçelim bakalım. İçinden birini seç, tamam mı? Alacağız. Ondan da bakacağım. Bir tane şöyle hamburger gibi olan var.
<laughs> Ay hamburger çok güzelmiş ya, hamburger masa.
Tamam. Tamam, bunlardan birini seç bakalım. Hangisi olsun?
Ay bu da çok tatlı, pembiş pembiş. Hamburger diyorum ya.
Tamam.
Bir de.
Burada bir tane böyle labubu defter mi? Sticker.
Aa!
Aa, gördün mü?
Ay çok güzel.
Konuşan ajandaymış bu. Ama bu bence kırtasiye alışverişimiz için uygun değil.
Uygun değil.
Esma bakar mısın? Burada gel eğil. Bak böyle squishy'li defterler var. Bak bir tanesi pati olan, bir tane de böyle pandalı.
Ama bak bir tane de var.
Hangisini istersin? Bak bu ama çok şey, sönük.
Unicorn.
Unicorn bence güzel değil, değil mi? Bak ya patili olan. Bence patili çok tatlı duruyor.
Pandayı da ben çok seviyorum arkadaşlar.
Bence bunu alalım. Hadi gel.
Tamam olsun. Tarçını hatırlatırım.
Evet bence de. Bu da çok güzel bir defter oldu.
<laughs>
Hadi şöyle bir tur atalım. Bu ne Esma?
Aa ben bunları çok seviyorum.
Ha, bu da boyama falan.
Boyama.
Bakalım.
Aa ne güzel.
Bakalım başka neler var acaba?
Neler neler var. Böyle küçük bir tane defterimiz.
Küçük not defterleri var. Acaba not defterine ihtiyacın olacak mı?
Bilmiyorum.
Bak burada ama sana biz bu not defterini almıştık geçen sene.
Evet almıştık.
Hala kullanmadın, duruyor. Bence ona gerek yok gibi. Değil mi?
Evet. Şunu çok beğendim.
Şu ne Esma'cığım? Bu da kapibaralı bir şey de. İçinde ne varmış? Gel buna bakalım. Aa, Esma sticker mı bunlar?
Bakayım galiba çok güzel görünüyor.
Bakar mısın? Evet, gerçekten çok güzel bir sticker deftermiş arkadaşlar. Bakar mısınız?
Bu da çok güzelmiş Esma'cığım.
Evet.
Ama bizim kalem falan almamız lazım.
Kalemler nerede?
Gel şöyle dolanalım. Buradan Esma gel defter. Ay şu defterin tatlışlığına bak.
<laughs> Ama beyaz.
Acaba sana defter lazım olacak mı?
Defter. Tabii lazım olur anne.
Yok yani evde varsa onu kullanman için söylemiştim.
Evde yok galiba.
Yok mu?
Bir tane ama şöyle kedili çok güzelmiş.
Kedili bir tane alalım mı? Ne dersin?
Şu kedi olsun.
Bu kedili mi?
Evet.
Ama öğretmenimiz söylesin kaç yapraklı, çizgili mi kareli mi istiyor, ona göre defterimizi alalım, tamam mı?
Ha, anladım.
Gel bakalım şöyle.
Ben kareli çok seviyorum. Çok güzel defterim.
Buralarda neler varmış böyle.
Bir sürü kapibara.
Peki ya bu? Kapibaralı bant mı?
Bakayım.
Galiba.
Galiba şöyle sticker gibi bir şey.
Bu da sticker defteriymiş.
Evet.
Bu ne Esma? Bak. Aç bakalım arkadaşlarına gösterelim.
Aa! Arkadaşlar bakın.
Hepsi sticker galiba. 100 tane varmış Esma içinde, bakar mısın?
100 tane.
Evet.
Vay be. Tamam.
Esma bir tane bundan alalım. Tamam mı?
Tamam. Şöyle koyalım.
Bu nasıl? Pembesi olan güzel. Şundan bir tane daha alalım mı?
Aldım mı?
Dinozorlu.
Aldık ya.
Şöyle.
Dinozor.
Evet.
Olur.
Renkli. Bir tane de sarısını alalım sana. Olur mu?
Olur anneciğim.
Sarı figürlü. Gel bakalım.
Şunu çok beğendim. Baksana silgi mi bu?
Arkası. Silginin yedekleri.
Aa!
Şunlara bakalım.
İlk defa <laughs> gördüm. Tüylü çok güzel ya.
Ama bu tükenmez kalemmiş galiba.
Evet.
Tükenmez kalem okulda ihtiyaç yok.
Biz tükenmez kullanmıyoruz.
Evet. Şöyle bakalım.
Bu da bir galiba aynı.
Daha almış mıydın sen bundan sanki Esma?
Bundan almadım galiba. Bakın arkadaşlar almadım.
Almadın ama şunları aldık ya figürlü olanları. Bence ona gerek yok gibi değil mi?
Evet.
Hadi gel bakalım.
Çok şık görünüyorlar. Evet.
Şurada da kalem kutuları var. Kalem kutuları değil mi bunlar?
Yok galiba.
Kalemlik.
Ama çok küçük.
Evet, bayağı küçük. İçine bir şey sığmaz bunların. Bakın. Bir tane de şöyle aslanlı gibi varmış. Bir tane şöyle var. Değişik.
Boya masası güzelmiş.
Ama bizim bir sürü kalemimiz var ya Esma'cığım. Onlardan almıyoruz. Şu kalemlerden alalım mı?
Onlar işime yarıyor, evet, bunlardan alalım.
Değil mi?
Bir de burası şey oluyor.
Parmağını acıtmıyor.
Tutarken acımıyor.
Değil mi? Dur diğer renklerden.
Bir tane de turuncu alsana.
Turuncu mu? Tamam. Bir tane de şöyle turuncu kalem alalım.
Pembe mi o?
Bir tane de pembeden alalım.
Pembe de çok güzel. Bunlar işime yarar. O yüzden koyuyorum.
Bence de bunlar işine yarar. Hadi gel bir tur daha atalım şöyle. Şuradakilere bakalım. Burada da değişik uçlu kalemlerden var. Ama biz daha çok kurşun kalem kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Bak bu ne böyle?
Aa, ne güzel. <laughs> Parıl parıl parlıyor.
Evet, parıl parıl parlıyor. Şuradaki hesap makinesine bak Esma, çok tatlı.
Çok tatlı. Anne. Bu şey mi ya?
Büyüteç olabilir mi? Bakayım.
Bakayım.
LED ışıklı büyüteç.
Aa, görüyor musun?
Bakayım, dur göremiyorum, sen sabit dur. Evet, Esma'nın gözünü kocaman yaptık arkadaşlar böyle.
<laughs> Küçültme yok mu ya?
<laughs> Ama okulda lazım değil.
Evet.
Bak Esma, bir defter buldum sana. Bu puf pufmuş, tamam mı? Sanki bir squishy gibi. Bunu ister misin?
Ben de böyle olur.
Tamam, bunu da alışveriş sepetimiz içine koyalım.
Arkadaşlar çikolata.
Aa, kırtasiyede çikolatanın ne işi var?
Anne bu not defteri. Defter bu anne.
İstiyor musun not defteri çikolatalı?
Çikolata ama çok mu aldık ya? Benim de var.
Bakayım. Pek de kokmuyormuş. Bazıları çok güzel kokuyor ama bu fazla kokmamış değil mi Esma?
Evet.
Şöyle bir tur daha bakalım şöyle Esma'ya neler alabiliriz arkadaşlar.
07.
He, uç mu? Şu ne Esma? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu da yine kapibaralı bir şey de. Kenara gelir misin? Ne böyle? Boyama mı?
Boyama galiba, evet. Arkasına boyama şeyleri gözüküyor.
Tamam, bunu koyalım. O zaman bizim ihtiyacımız değil. Gel bakalım şuradan biraz da toka falan bakalım. Beğendiğin var mı?
Bakayım.
Aa, çok fazla kromi tokalar var.
Aa.
Labubu kolye.
<laughs> Ama çok şey, küçük.
Bakayım, bunlar bağlamalı değil galiba. Evet, bağlamalı değil. Bağlamalı tokalı lazım.
Bana bağlama lazım.
Değil mi?
Hı hı.
Şunlar.
Onlar bağlama.
Nasıl?
Güzelmiş.
Esma bak, bunları da alalım.
Anne tarçını buldum.
Tarçın kaçmış galiba evden.
<laughs>
Minnoş kedicik, senin burada ne işin var? Bunları da sepete ekleyelim. Esma için şuradan bir tane de bundan alalım.
Bu neymiş?
Bu da sticker.
Aa, bir sürü sticker mı oldu acaba okulda ne işime yarayacak?
Defterlerini yapıştırırsın.
<laughs> Olur olur.
Olur mu? Olur mu? Tamam. Bir de şurada eğer güzel bir defter. Ne bu?
Aa, bende vardı.
Sende var mı?
Var var.
Ay, şunlara bak. Bunlar da çok güzelmiş. Ama biz kırtasiye alışveriş yaptığımız için Esmaş'ı bunlardan almayacağız değil mi Esma'cığım?
Evet, benim var hocam.
Evet, onlardan almıyoruz. Dosya istiyor musun peki?
Dosya mı?
Dosyaları bakmadık. Geçen sene böyle kremili bir dosya almıştık ama galiba o hala duruyor gibi değil mi?
Aynısı ya. Duruyor tabii ki de.
Ona aynen devam edersin. Ama istersen bir tane sana Barbie alabilirim.
Barbie çok güzelmiş.
Ne dersin?
Aa, baksanıza çok güzel.
Değil mi? Barbie alalım mı?
Bunu da sepete koyalım.
Koyalım hadi gel. Belki lazım olur Esma'ya.
Şu okulda lazım olur mu bilmiyorum. Böyle şey olur.
Bence lazım olmaz. Bunlar ne?
Aa, onlar şey askılık gibi.
He, not tutacağı. Not tutacağı ama ne kadar güzelmiş değil mi?
Evet, mandala da benziyor.
Peki ya bu? Tebeşir. Evde tebeşirimiz bitmişti Esma'cığım.
Evet, bitmiş.
Bir tane kırık olmayandan tebeşir alalım.
Benimkiler kırıldı.
Şöyle. Evet, bu tebeşiri de alalım.
Bu tebeşiri de dikkatlice koyalım.
Evet, burada da çok güzel kalemlikler varmış. Ben bunu beğendim Esma.
Ben aldım.
Ne aldın? Kalemliğin var değil mi?
Evet.
Eğer kalemliğin olmasaydı bunu alırdık sana.
Bu hem büyük hem de çok güzelmiş.
Evet, gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar.
Baksanıza. 3 boyutlu.
Bakar mısınız? Ve burada bir tane de çanta var.
Evet.
Şöyle çantanın fiyatına da bakalım. Aa, fiyatı çok uygun.
Ama ikili bu.
Esma, fiyatı da çok uygunmuş. Ne dersin, alalım mı bunu sana?
Almayalım anne, ben alamam.
Ama gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim.
Bakar mısın?
Ben beğenmedim ya.
Ay neyini beğenmedin? Hem tabletinin kılıfı var ya, ondan da aynı renk. <laughs> Esma bence çok güzel.
Hı hı.
Dur bir Esma'nın gönlünü yapabilirsek arkadaşlar bakın bu çantayı alabiliriz. Burada Spiderman'li var. Zaten bunu almayacaktır.
Benim gönlümü asla şey yapamazsın. Ay bu da çok güzelmiş.
Aa, Labubulu kalemlik.
O kadar.
Bakar mısın ne kadar büyükmüş Esma fermuar kısmı.
<laughs>
Burada da şöyle tütüller var. Bunlar pek kullanışlı olmaz gibi. Böyle fermuarına takılabilir ama şunlar çok güzelmiş. Barbie'li olan. Bayıldım. Arkadaşlar ben bu çantayı çok beğendim. Acaba Esma da beğenir mi? Esma bir gelir misin? Bak çok güzel bir çanta.
Ben de.
Şunu bir kere deneyelim mi? Ne dersin? Gel bakalım. Bakar mısınız? Burada böyle parıltıları falan da var. Kulakları var. Gel.
Aa anne bak. Atı mı?
Frisbee. Biz ondan almıştık. Gel bu çantayı tak bakalım arkadaşların görsün. Şöyle. Bakalım. İçi de dolduğu zaman bence var ya şahane. Dön şöyle. Nasıl, beğendin mi? Ben çok beğendim.
Yani.
Dur bakayım.
Ben pek beğenemedim.
Rengi de çok güzel. Hem tabletinin falan renginde. Hem şey Steam falan da renginde, biliyor musun?
Anne, benim tabletimin kılıfı var ya, yeşil de.
Efendim. Evet bu da aynı.
Yeşil mi? Ben yeşil görmedim.
Evet o da aynı, yeşil ve mor renk. Dön bakayım arkana, arkadaşların görsün. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Esma'yı bu çantayı alalım mı? Bence çok hoş. <laughs> Şimdi Esma'cığım bu kadar alışveriş yeter değil mi? Daha sonra diğer marketlerden de alışveriş yapacağız. A101 ve BİM'den. Eğer arkadaşlarımız isterse tabii ki. Şimdi eve gideceğiz arkadaşlar. Bakalım Esma neler almış. Hep birlikte görelim.
Pat. <laughs>
<laughs> Kırtasiye alışverişinde Minecraft almıyoruz. Hadi bakalım. Eve doğru gidelim.
Arkadaşlar bu mağazadaki kırtasiye alışverişim bitti. Şimdi eve gideceğim ve tek tek size göstereceğim. Hadi gidelim.
Hadi bakalım Esma. Çok güzel şeyler aldık değil mi?
Evet.
Sürpriz olsun arkadaşlarımıza da. Evde görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi en heyecanlı bölüme geldik. Aldıklarımızı tek tek inceleyelim, açalım.
Hadi bakalım o zaman Esma neler almışsın. Bugün pek fazla bir şey almadın çünkü orada beğenemedin.
Tarçın da yanımda.
Ama kırtasiye alışverişimiz devam edecek arkadaşlar okula dönüş için.
Evet.
Tarçın da bize eşlik edecek. Ne oldu? İstemiyor musun? Ay saldırıya uğradık.
Aa, parmağım. <laughs>
Esma'nın parmağını yedi kedicik. Getir bakalım Esma. Öncelikle çantamızı gösterelim arkadaşlar. Esma buraya ne kadar güzel koymuş.
Biz böyle bir çanta aldık.
Önce sen bunu beğenmedin ama ben çok beğenmiştim. Şimdi galiba.
Ben de şimdi beğendim.
Şimdi beğendin değil mi?
<laughs>
Bakar mısın? Burası falan çok ışıltılı, çok güzel.
Böyle. Tarçın da beğendi tabii ki de.
Tarçın da beğendi çünkü pomponlu şeyleri Tarçın çok seviyor.
Suluğum da çok uyumlu renkleri. Bakar mısınız?
Evet suluğunda, evet bence de Esma çok uyumlu olmuş.
Bunu da yeni aldık.
Uyumu yakalamışız bence. Bak bu da mor.
Evet.
Burası da mor. Bence çok güzel oldu. İçi şu an boş arkadaşlar. Daha sonra isterseniz çantamda ne var videosu da çekebiliriz.
Evet, çok güzel olur.
Okulun ilk günü vlog çekeriz. Çantamda ne var? Ve tabii ki okula dönüş kırtasiye partlarımız devam edecek. Bu part 1, part 2, part 3.
Evet.
Değil mi Esmaş?
Tabii ki de çantamız böyle simli filan.
Evet, simli falan bence çok kokoş, güzel bir çanta oldu. Burada kalemliği de vardı Esma'nın. Daha önceki videomuzda izleyen arkadaşlarımız bilir.
Evet.
Böyle güzel 24 saat her şeyi stick çekmiştik arkadaşlar. O da kanalımızda yayında. İzlemeyenler mutlaka izlesinler.
Burada daha çok kalemliklerim var.
Evet, kalemlikleri var. Daha bu da geçen sene almıştık bunu da.
Evet, birinci sınıftım.
Kromi.
Şimdi ikinci sınıfa geçiyoruz. Arkadaşlar siz kaçıncı sınıfa geçeceksiniz? Onları da yorumlara yazarsanız ben çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar, Esma aslında 3. sınıfa geçmesi gerekiyordu ama bir yıl geç başlattık Esma'yı.
Evet.
Değil mi? Biraz büyümesini istedik çünkü daha iyi olacağını düşündüğümüz için. Ve burada da çok güzel bir kalemliğimiz daha var. Şimdi bunu da açacağız. Bunun içine de Esma galiba bugün aldığımız kalemleri de koymuş. Onları da göstereceğiz. Ama öncelikle şu kapibaralardan başlayalım mı?
Kapibara mı? Ha, tamam.
Evet.
Burada kapibaralı bir tane.
Kalem tıraş almıştık ya arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Haznesi acaba büyük mü? Şöyle göster. Aa, Esma haznesi de bayağı büyükmüş değil mi?
Evet. Altına bakayım. Evet. Bakın arkadaşlar, küçük kalem, büyük kalem.
Hem evet, bu güzel. Bence bu güzel olmuş. Tamam, bunu beğendik.
Çok güzel olmuş.
Bu burada dursun.
Bir tane de hamburger almıştık. Bunu ne olduğunu bilemiyorduk. Şimdi bakacağız.
Squishy. Evet, bu Esma squishy defter. Hamburger squishy defter. Böyle pufuduk pufuduk.
Evet. Bakın.
Bak gördün mü? Çok güzel bu da.
Ses çok güzel.
Evet, önemli notlarını falan yazarsın. Aç bakalım içini.
Çok güzel.
Merak eden arkadaşlarımız varsa böyle minik bir notluk gibi arkadaşlar.
<laughs>
Okula götürebilirsin. Ödevlerini falan da yazabilirsin Esma buna.
Evet. Çok güzelmiş gerçekten.
Bu da güzel.
Ben bunu ayrıca çok beğendim.
Çok beğendin. Ben de çok beğendim. Bu da güzel. Başka neler var acaba?
Burada fosforlu galiba kalemlerimiz var.
Evet, kalemler almıştık. Yeşil, turuncu ve sarı. Bunlar da güzel. Burada silgimiz var. Bakar mısınız arkadaşlar? Esma bunu hemen kullanmış bile.
Ben çok beğendim. <laughs> O yüzden kullandım biraz.
Arkadaşlar bakın, buralarını silmeye başladığınız zaman bu kel kalıyor değil mi?
Evet, zaten arkasında da görüyoruz böyle.
Evet, sildiğin siyahlıklar gittiği zaman keltoş birisi olacak.
<laughs>
<laughs> Keltoş bir adam olacak. Silgimiz de burada.
Oyun hamuru tabii ki de.
Evet, oyun hamuru eğer okuldan öğretmenimiz isterse diye aldık, evde bulunsun.
Bunları okulda pek lazım olacağını sanmıyorum. Ama göstereyim size.
Evet, çok istedi Esma, o yüzden aldık kapibaralı stickerlar.
Bakın. Sticker çok güzel gerçekten.
Ay çok güzelmiş, evet. Şöyle çevirelim mi anneciğim?
Çevir çevir çevir.
Tarçın bakar mısın? Masaya yattı. Bize hiçbir yer kalmadı.
<laughs> Tarçın.
Kullanamıyoruz ki.
Güzel kedi.
Esma'cığım masayı kullanamıyoruz Tarçın'ın yüzünden. Bak yine saldıracak.
Tarçın seni...
Yine saldırdı. Tamam tamam, sana dokunmuyoruz. Yat. Bu böyle güzel bir sticker defteri arkadaşlar. Esma bunu arkadaşlarıyla da paylaşabilir okula götürdüğü zaman.
Ve burada da 100 stickerlı var.
100 sticker gerçekten.
Evet, harca harca bitmez. Ay bunlar da ama simli falan böyle çok parıldıyor.
Oo. Aa.
Bu da çok güzelmiş.
Evet.
Defterlerini falan süslersin Esma.
Tarçın çok beğendi galiba.
Evet, o da bakıyor oradan bak, şaşkın kedi. Beğendin mi Tarçın? Evet, çok beğenmiş gibi gözüküyor. Bunlar da güzel.
Bunlar da çok güzel.
Bakalım.
Bir tane defter.
Esma en çok bunu beğendi.
Tabii ki de. Bakın arkadaşlar. Ben bunu Tarçın'ın patisi <laughs> gibi o yüzden almıştım.
Evet, onu düşünerek aldık. Çok güzel. Şöyle içini açalım. Orada bunun içini açamamıştık. Böyle çizgili bir defter.
Tarçın da sevdi. <laughs>
Evet, bak çok güzel, yumuşacık. Ay bu kız ne yapıyor Esma?
Ah!
Sürekli seni ısırıyor.
Tarçın.
Şaşkın kedi, neden ısırıyorsun bakalım Esma ablayı?
Yatağa geçer misin?
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Burada tabii ki dosyamız vardı. Bu geçen sene almıştık arkadaşlar bu dosyayı kromili. Bu sene de Esma'ya böyle Barbie'li bir şeffaf, şeffaf demeyeyim de işte klasör, dosya gibi bir şey aldık. Arkasını çevirir misin?
Böyle.
Arkası da çok güzel.
Arkası da böyle.
Evet, Barbie'li.
Köpüşü var.
Bunun içine fasiküllerini falan, ödevlerini koyarsın. Değil mi?
Böyle.
Çizelgeleri falan koyarız. Bu sepetleri de yeni aldık arkadaşlar.
Dosyalarımız var.
Esma içine böyle malzemelerini koyabilsin diye.
Koyuyorum. Evet.
Şöyle odasını daha sonra düzenler. Burada da kalemlikleri var. Burada da böyle yılbaşında almıştım bunu. Bu da böyle.
Evet, çok güzel arkadaşlar. Küçülüyor, büyüyor.
Evet, Noel Baba'ya bakar mısın? Önce bir cüce oluyor. Daha sonra uzun boylu oluyor. <laughs> Bazen ara sıra böyle bunları değiş tokuş kalemliklerinde kullanabilirsin.
<laughs>
Bunu da böyle koyalım. Şimdi şuradaki kalemliğini açalım Esma.
Hangi kalemli?
Şu. Bunun içindeki kalemlerini göster arkadaşlarına.
Bunu açalım. Şimdi bunun içindekileri göstereceğiz. Bu da çok güzel. Bakın arkadaşlar. Ben bunları yeni aldım.
Evet, bugün aldık ya anneciğim. Zaten arkadaşlarını izledi. Onlara gösteriyoruz. Böyle 3 tane bir şuraları böyle silikonlu, elini acıtmayacak olan kalemlerden aldık.
Burada yumurtlayan kalem.
Yumurtlayan bir kapibaramız var. Umarım Esma bunun yumurtaları düşmez. Yumurtlayan kalem almak istemiyorum arkadaşlar. Pek kullanışlı olmuyor ama Esma dayanamadığı için aldık. Ona bir tane böyle yumurtlayan kalem.
Böyle kalemlerim.
Burada tekrar kurşun kalemler aldık. Okulda galiba uçlu kalem kullanmak yasak değil mi Esma?
Annem almış. Yasak.
Evet, o yüzden kurşun kalem bolca bulunsun diye kurşun kalem aldık.
Ben buna bayılıyorum arkadaşlar.
Evet, pırlanta. Çok güzel Esma. Bak çantanla da çok güzel uyumlu oldu, gördün mü?
Evet. Her şeyi tam tutturmuşuz gerçekten.
Evet, renkleri tutmuş. Bugünlük kırtasiye alışverişimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki part 2'de görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
İstediğiniz videolarda varsa arkadaşlar mutlaka yorumlara yazın. Bu çantayı da beğendiyseniz Esma'ya mor kalp atabilirsiniz.
Evet, çok güzel fikir.
Hoşçakalın.
Bye.